Küçük Prens Yazan Antoine de Saint-Exupéry Seslendiren Muhammed Kalem 6 yaşındayken bir gün balta girmemiş ormanlar üstüne yazılmış Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta müthiş bir resim görmüştüm. Bir hayvanı yutmakta olan bir boğa yılanını gösteriyordu. Resmin kopyası işte yukarıda. Kitapta şöyle deniyordu. Boğa yılanları avlarını çiğnemeden olduğu gibi yutuverirler. Sonra da yerlerinden kımıldayamaz, sindirimleri için gerekli altı ayı uyumakla geçirirler. Orman serüvenleri üstüne derin derin düşünmeye başladım. Biraz uğraştıktan sonra ben de renkli bir kalemle ilk resmimi yapmayı başardım. Resim no 1. Aşağıdaki gibiydi. Yapıtımı büyüklere göstererek resimden korktular mı diye sordum. Dediler ki şapkadan da korkulur mu hiç. Oysa ben şapka değil bir fili sindirmekte olan bir boğa yılanı çizmiştim. Büyükler anlayabilsin diye bu kez ikinci bir resimde boğa yılanının içini de çizdim. Büyüklere bir şeyi açıklamazsanız olmaz. Resim No 2. Şöyle oldu. Büyükler boğa yılanlarını içten ve dıştan gösteren resimleri bir yana bırakıp tarih, coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. Böylelikle daha 6 yaşımda bana parlak bir gelecek sunan resim sanatından vazgeçtim. Resim No. 1 ve Resim No. 2'nin uğradığı başarısızlık hevesimi kırmıştı. Büyükler hiçbir şeyi tek başlarına anlayamıyorlar. Onlara durmadan açıklamalar yapmak da çocuklar için sıkıcı oluyor doğrusu. Başka bir iş tutmalıydım. Pilotluğa merak sardım. Dünyanın her yerinde biraz uçuş yaptım. Coğrafyanın da bana yararı olmadı değil bir bakışta Çin midir, Arizona mıdır ayırt edebilirim. Gece yolunu şaşırınca bu konudaki bilgisi insana destek oluyor. Hayatım boyunca bir sürü önemli kişiyle bir sürü ilişkim oldu. Büyükler arasında bir sürü yıl geçirdim. Çok yakından tanıdım onları. Yine de ilk görüşlerim pek değişmedi. Zekası azıcık parlak görünen birine rastladığımda yanımdan eksik etmediğim resim no biri çıkarıyor, deneyimi uyguluyordum gerçekten kavrayışlı biri mi değil mi anlamaya çalışıyordum. Ama hepsinin verdiği karşılık birdi. Şapka. Tabii ben de artık onlara ne boğa yılanlarından, ne balta girmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan söz açıyordum. Onların düzeyine iniyordum. Bir iç diyordum, golf, politika, kravat, mravat. Onlar da böylesine aklı başında biriyle tanıştıklarına bayağı seviniyorlardı. İşte böyle 6 yıl önce Büyük çör üstünde uçağım kazaya uğrayana kadar içimi dökecek gerçek bir dostum olmadan yapayalnız yaşadım. Motorumun bir parçası kırılmıştı. Uçakta ne makinist ne de yolcu bulunduğundan bu güç onarım işinin üstesinden tek başıma gelmeye hazırlandım. Benim için bir ölüm kalım savaşıydı bu. Yanımda çok çok bir haftalık içme suyu vardı. İlk gece en yakın köyden bin mil uzakta çölde uyudum. Okyanusun ortasında sal üstünde kalmış bir gemiciden daha yalnızdım. Gün doğup da tuhaf, incecik bir sesle uyandığım zaman nasıl şaşırdığımı varın siz düşünün artık. Ses, lütfen diyordu. Bir koyun çizer misiniz? Ne? Bir koyun çizsene bana. Beynimden vurulmuşçasına yerimden fırladım. Gözlerimi ovuşturdum iyice. Her yanı gözden geçirdim. Karşımda beni ciddi ciddi süzen, küçük, eşi görülmedik biri duruyordu. İşte sonradan başarabildiğim kadarıyla yaptığım portresini yan sayfada sunuyorum. Kuşkusuz bizim resim sevimlilik yönünden modelinden kat kat aşağıdır. Ama bu benim suçum değil. Büyükler 6 yaşımdayken resim sanatına karşı hevesimi kırmışlardı. Bu ayılanlarının içten ve dıştan görünüşlerini saymazsak hiçbir şey çizmeyi öğrenmemiştim. İşte sonradan başarabildiğim kadarıyla yaptığım portresi. Gördüklerim karşısında gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Unutmayın ki en yakın köyden bin mil uzakta bulunuyordum. Bizim küçükse ne çölde yolunu şaşırmışa benziyordu ne de yorgunluktan, açlıktan, susuzluktan ya da korkudan bayılacak gibiydi. En yakın yerleşim merkezinden bin mil uzakta çölün ortasında kalmış bir çocuk izlenimini de uyandırmıyordu hiç. Dilimi toparlayınca peki dedim. Ne yapıyorsun burada? alçak sesle ve çok önemli bir şey söylüyormuş gibi aynı sözleri tekrarladı. Lütfen, bir koyun çizer misin bana? Bir olaydaki gizlilik payı belirli düzeyi açtıktan sonra eliniz kolunuz bağlanır. İnanmayacaksınız ama en yakın köyden bin mil uzakta ve ölümle her an yüz yüze olduğum halde cebimden bir parça kağıt ve bir dolma kalem çıkardım. Tam o sırada şimdiye kadar yalnız tarih, coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle uğraştığım aklıma geldi ve bizim küçüğe biraz da üzülerek resim yapmayı beceremediğimi söyledim. ''Ne zararı var canım?'' dedi. ''Bir koyun çiziver. Aksi gibi şimdiye kadar hiç koyun resmi yapmamıştım. İster istemez sık sık yaptığım iki resimden birini çizdim. Yani boğa yılanının dıştan görünüşünü. Ama bizimki ''Yo yo'' demesin mi? ''Boğanın içindeki bir fil istemiyorum.'' Boğa çok tehlikeli bir yaratıktır. File gelince o da çok yer kaplar. Bizim oralarda her şey küçücüktür. Bir koyun istiyorum aslında. Bir koyun çizsene bana. Çizdim koyunu. Resmi iyice inceledi, sonra olmadı dedi. Bu daha şimdiden çok zayıf, hasta bir koyun. Bir tane daha çiz. Ben de bir tane daha çizdim. Dostum tatlı tatlı hoşgörüyle gülümsedi. Sen de görüyorsun ya, bu koyun değil, bal gibi koç. Boynuzlarına baksana. Resmi yeniden çizdim ama yine beğendirememiştim. Bu da çok yaşlı. Ben öyle bir koyun istiyorum ki uzun süre yaşasın. Artık sabrım tükenmişti. Üstelik uçağımın motorunu bir an önce sökmek istiyordum. Aşağıda gördüğünüz resmi karaladım. İstediğin koyun şu sandığın içinde diye kestirip attım. Küçük eleştirmenin yüzünün birden aydınlandığını görünce şaşırdım. Tam da istediğim gibi oldu. Peki bu koyun çok mu ot yer dersin? Neden sordum? Bizim oralarda her şey çok küçüktür de ona kadar ot bulunur canım dedim. Ben sana küçücük bir koyun verdim. Resmin üstüne eğildi. Küçük dedimse bak bak uyumuş. İşte küçük prense dostluk kurmak böyle oldu. Nereden geldiğini öğrenmem için uzun bir süre geçti. Bana durmadan sorular yağdıran küçük prens, benim sorduklarımı duymuyordu sanki. Konuşurken gelişi güzel söylediklerinden yavaş yavaş anladım her şeyi. Söz gelimi uçağımı ilk gördüğünde, uçağımın resmini yapmayayım, çok karışıktır, altından kalkamam, şaşırmıştım. Bu da nesi? Uçar bu, uçak, benim uçağım. Uçabildiğini öğrenmesinden övünç duymuştum. Ne diyorsun diye haykırdı. Öyleyse gökten indin sen. Evet dedim başımı eğerek. İnanılır şey değil, ne tuhaf, Küçük prens tatlı bir kahkaha verdi. Beni çüreden çıkarmıştı bu. Talihsizliğimin ciddiye alınmasını isterim ben. Demek sen de gökten geliyorsun diye ekledi. Hangi gezegendensin bakalım? Birdenbire varlığının gizemli karanlığında bir ışık yakaladım. Hemen sordum. Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun? Karşılık vermedi. Gözlerini uçağımdan ayırmadan usulca başını sallıyordu. Bununla çok uzaktan gelmiş olamazsın zaten ve uzun uzun düşlere daldı. Sonra cebinden benim koyunu çıkararak hazinesini incelemeye koyuldu. Ağzından kaçırdığı başka gezegenler sözü beni nasıl meraklandırmıştı düşünün artık. Bu konuda daha çok bilgi edinmek için var gücümle çalıştım. Küçük dost, nerelisin sen? dedim. Bizim oralar dediğin yer neresi? Koyunu nereye götürmek istiyorsun? Düşünceli bir sessizlikten sonra konuştu. İyi ki sandığın içinde verdin onu geceleri orada yatar. Doğru, hem usu durursan bir de ip veririm. Koyunun boynuna takarsın. İpi bağlayasın diye bir de kazık veririm. Küçük prens söylediklerime şaşmıştı. Bağlamak mı? Amma da saçma. Ama bağlamazsan çıkar gider, kaybolur. Dostum bir kahkaha daha attı. Nereye gidebilir? Nereye olursa gözünün alabildiğine. Küçük prens ciddi bir sesle zararı yok dedi. Bizim orada her şey öyle küçüktür ki... Sonra belki biraz da üzüntüyle ekledi. Gözünün alabildiğine de gitsen pek uzaklaşmış olmazsın bizim orada. Böylece çok önemli bir şey daha öğrenmiş oluyordum. Demek Küçük Prens'in gezegeni olsa olsa ev büyüklüğünde bir yerde. Ama buna çok şaştım denemez. Çünkü dünya, Jüpiter, Mars Venüs adları verilen büyük gezegenlerin dışında da daha yüzlerce gezegen bulunduğunu, bazılarının teleskopla bile güç görülecek kadar ufak olduğunu okumuştum. Gökbilimciler bunlardan birini buldular mı, ad yerine bir numara takarlar. Söz gelimi asteroid 325 diye verirler. Küçük Prens'in geldiği gezegenin asteroid B612 olduğu konusunda yabana atılamayacak kanıtlarım var bu gezegeni bir zamanlar teleskopla ilk kez gören biri olmuş. 1909'da bir Türk gök bilimcisi. Bu konuda hazırladığı raporu Uluslararası Gök Bilimciler Kurultayı'na sunmuş. Ama başında fes, ayağında şalvar var diye sözüne kulak asan olmamış. Büyükler böyledir işte. Bereket versin, asteroid B612'nin onurunu kurtarmak için dediği dedik bir Türk önderi tutmuş, bir yasa koymuş. Herkes bundan böyle Avrupalılar gibi giyinecek. Uymayanlar ölüm cezasına çarptırılacak. 1920 yılında aynı gökbilimci bu kez çok şık giysiler içinde kurultaya gelmiş. Tabii bütün üyeler görüşüne katılmışlar. Bu gezegende ilgili bütün ayrıntıları size anlatıyorsam, üstelik numarasını da veriyorsam bunun nedeni yine büyükler. Büyükler sayılara bayılırlar. Tutalım onlara yeni edindiğiniz bir arkadaştan söz açtınız. Asıl sorulacak şeyleri sormazlar. Sesi nasılmış, hangi oyunları severmiş, kelebek biriktirir miymiş, sormazlar bile. Kaç yaşında derler, kaç kardeşi var, kaç kilo, babası kaç para kazanıyor. Bu türlü bilgilerle onu tanıdıklarını sanırlar. Deseniz ki, kırmızı kiremitli güzel bir ev gördüm. Pencerelerinde saksılar, çatısında kumrular vardı. Bir türlü gözlerinin önüne getiremezler bu evi. Ama yüz bin liralık bir ev gördüm deyin, Bakın nasıl aman ne güzel ev diye haykıracaklardır. Aynı şekilde onlara deseniz ki küçük prensin sevimli oluşu, gürüşü, bir koyun isteyişi var olduğunu gösterir. Bir koyun istiyor. Öyleyse vardır. Bunları deseniz de neye yarar? Nasıl olsa omuzlarını silkip size çocuk gözüyle bakacaklardır. Ama geldiği gezegenin Asteroid B612 olduğunu söylerseniz hemen inanırlar. Sorunlarıyla başınızı ağrıtmazlar. Böyledir onlar. Çok şey beklememelisiniz. Çocuklar büyükleri hoş görmeye alışmalıdır. Oysa bizim gibi hayatı yakından bilen kişiler için sayılar nedir ki? Bu öyküye peri masallarındaki gibi başlamak isterdim. Yani şöyle. Evvel zaman içinde bir küçük prens varmış. Kendinden bir parmak büyük bir gezegende oturur, hep bir arkadaş ararmış. Hayatı yakından tanıyanlar için böyle bir başlangıcın daha gerçekçi bir havası olurdu. Çünkü kimse kitabımı baştan sağma okusun istemem. Bu anıları kağıda geçirene kadar az mı çektim? Arkadaşım koyununu alıp gideri 6 yıl oluyor. Onu anlatmaya çalışmam, unutmak istemeyişimdendir. İnsanın arkadaşını unutması ne acı. Kaldı ki arkadaşı olan kaç kişi var içimizde? Bir gün onu unutursam gözleri sayılardan başka şey görmeyen büyüklere dönerim. Bu yüzden bir kutu boyayla birkaç tane kurşun kalem aldım. 6 yaşından beri boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşlerinden başka şey çizmemiş biri için bu yaşta yeniden resme başlamak güç iş doğrusu. Kuşkusuz resimleri asıllarına benzetmek için elimden geleni yapacağım. Başarır mıyım o da ayrı. Bakıyorsunuz bir resim güzel olmuş, öbürü hiç benzemiyor. Küçük prensin boyu konusunda da yanıldığım oluyor. Bir yerde uzun olmuş, bir yerde kısa. Giysilerinin renginde de kararsızım. Ne yapalım, idare edip gidiyoruz. Bazı daha önemli ayrıntılarda da yanıldığım olacak. Suç bende değil, arkadaşım açıklamayı sevmezdi. Beni de kendi gibi sanıyordu belki, kim bilir. Ne yazık ki ben kapalı sandıkların içindeki koyunları görmeyi beceremem. Belki de büyüklere benziyorum biraz. Yaşlandık ne de olsa. Her geçen gün küçük prensin gezegeni oradan ayrılışı ve yaptığı yolculuk üstüne yeni şeyler öğreniyordum. Onun düşüncelerinden yavaşça sıyrılıp ortaya çıkıyordu bu bilgiler. Üçüncü gün baobabların başına gelenleri öğrenişimde böyle oldu. Burada koyuna teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Çünkü küçük prens büyük bir kuşkuya kapılmış gibi sormuştu bana. Koyunların küçük bitkilerle beslendiği doğru değil mi? Evet. Çok sevindim buna. Koyunların küçük bitkilerle beslenmelerinin neden önemli olduğunu anlayamamıştım. Küçük prens hemen ekledi demek baobabları da yerler. Küçük prense baobabların küçük bitkiler değil, tersine tapınaklar gibi kocaman olduklarını, hatta yanına bir fil sürüsü de katsa bu sürünün bir tek baobab ağacını bile yiyip bitiremeyeceğini belirttim. Fil sürüsü sözü küçük prensi güldürmüştü. Biz de üst üste bindiririz onları, ne yapalım, dedi. Ama bilgece taşı gediğine koymaktan da geri kalmadı. Baobablar obaya gelmeden önce küçük değil midirler? Orası böyle ama koyunlar küçük baobabları neden yesin istiyorsun? Apaçık bir gerçeği belirtmeyi gereksiz bulurcasına, amma da yaptın dedi. Bu sorunu kendi başıma çözümlemek için büyük çaba göstermem gerekti. Sonunda küçük prensin gezegeninde de öteki gezegenlerde olduğu gibi iyi bitkilerin yanı sıra kötülerin bulunduğunu öğrendim. İyilerin iyi tohumları, kötülerin kötü tohumları vardı. Ama tohumları kolayca göremezsiniz. İçlerinden biri uyanma hevesine kapılana kadar toprağın derinliklerinde öylece uyurlar. Günü gelince küçük tohum gerinir ve güneşe doğru ürkek, sevimli bir filiz sürer. Bir gül fidanının ya da bir turpun filizi söz konusuysa istediği gibi gelişip serpilmesine karışmasak da olur. Ama Kötü bir bitki ise görür görmez kökünden söküp atmalıyız onu. Küçük prensin yurdu olan gezegende korkunç tohumlar da varmış. Baobab tohumları. Bu tohumlar gezegenin yüzeyine dal budak salmış. Baobab öyle bir bitkidir ki erken davranmazsanız bir daha kolay kolay baş edemezsiniz. Gezegeni baştan başa sarar. Kökleriyle toprağını delik deşik eder. Hele bir de gezegen küçük, baobablar başa çıkılır gibi değilse parçalıyı verirler gezegeni. Küçük prens bu bir düzen meselesidir demişti sonradan. Sabahları kendinize çeki düzen verdikten sonra, gezegeninize de aynı şekilde bir çeki düzen vermeniz gerekir. Hiç aksatmadan her gün bütün baobapları söküp atmalısınız. Küçükken gül fidanlarından ayırt edilemeyen bu bitkilerin büyüyerek fark edildikleri anı bıkmadan izlemelisiniz. Oldukça sıkıcı bir iştir bu ama çok kolaydır. Günün birinde güzel bir resim çizsem bari, dedi. Çiz de sizin oradaki çocukların kafalarında bunlar iyice yer etsin. Yolculuğa çıktıklarında çok işlerine yarar. Kimi zaman bugünün işini yarına bırakmak sakıncalı değildir. Ama baobablar söz konusu olunca felaket eninde sonunda gelir çatar. Bir gezegen bilirim. Tembel bir adam otururdu orada. Böyle iki üç bitkiyi görmezden gelmiş. Küçük Prens'in tanımlamasına uygun olarak gezegenin şu öndeki resmini yaptım. Öğüt verir gibi konuşmaktan hoşlanmam. Ama Baobab tehlikesi öyle az biliniyor, bir gezegende yolunu yitiren kimselerin karşılaştıkları güçlükler öyle büyük oluyor ki dayanamayıp bir kerecik bu kuralımı bozacağım. Çocuklar diyeceğim, Baobablara dikkat! Benim gibi öteden beri bir şey bilmeden tehlikeye sürtünerek geçen dostlarımı uyarmak için bunca çalıştım yaptım resmi. Bu yolla vermek istediğim öğüt zahmete değerdi doğrusu. Belki de soracaksınız bana, neden bu kitapta Baobab resimleri gibi büyük, etkileyici başka resimler yok diye. Karşılık vermek hiç de güç değil. Çok uğraştım ama ötekiler başarılı olmadı. Baobabları çizerken bir sorumluluk duygusuyla doluydum. Kendimi aşmıştım. Ah küçük prensim, senin o üzüntü dolu küçük hayatını yavaş yavaş anladım böylece. Uzun bir süre gün batımındaki tatlılık tek avuntum olmuştu. Bu ayrıntıyı dördüncü günü öğrendim. Ne demiştim bana o sabah? Gün batımını çok seviyorum. Hadi gidip bir gün batımı görelim. Ama beklemek gerek. Neyi? Güneşin batışını. Önce şaşırmıştın. Sonra da kendi kendine gülmüştün. Demiştin ki bana. Kendimi hep bizim oralarda sanıyorum. Öyle ya. Amerika'da öyleyken Fransa'da gün batmakta olduğunu bilmeyen yoktur. Fransa'ya bir dakika içinde uçabilirseniz gün batımına yetişebilirsiniz. Ne yazık ki Fransa çok uzak bir ülke. Ama sen küçük gezegeninde iskemleni şöyle bir kımıldatsan oldu bitti. Güneşin batışını, alaca karanlığın çöküşünü artık gör görebildiğin kadar. Demiştin ki günde tam 44 tane gün batımı gördüğüm olmuştur. Sonra da eklemiştin. Biliyor musun insan üzgün olunca gün batımının tadına daha iyi varıyor. Demek sen 44 gün batımı izlediğin gün pek üzgündün. Küçük Prens buna karşılık vermedi. Beşinci gün Küçük Prens'in gizini çözebildim. Her zaman olduğu gibi bunu yine koyuna borçluyum. Birdenbire uzun bir süre sessizlik içinde biriktirilmiş bir sorunu ortaya koyar gibi hazırlıksız soru vermişti. Koyun küçük bitkileri yerse çiçekleri de yiyecektir değil mi? Koyun ne bulursa yer. Dikenli çiçekleri de mi yani? Tabii dikenleri de. Peki dikenler neye yarıyor öyleyse? Bilmiyordum. O sıra motorumun sıkışmış bir vidasını gevşetmeye çabalıyordum. Uçağımın durumu hafife alınır cinsten değildi. Bu yüzden tasalar içindeydim. Öte yandan içme suyumda bitmeye yüz tuttuğundan başıma gelecekleri korkuyla bekliyordum. Dikenler neye yarar? Küçük prens bir soru sorsun karşılığını alıncaya kadar susmuyordu. Benimse vidaya takılmıştı aklım. Gelişi güzel konuştum. Dikenler hiçbir şeye yaramaz. Çiçeklerdeki kötülüğün belirtisidirler. Ne? Kısa bir sessizlik oldu. Sonra küçük prens bir çeşit hınçla patladı. İnanmıyorum sana. Çiçekler zavallı yaratıklardır. Kötülük nedir bilmezler. Ellerinden geldiğince kendilerine güvenmeye çalışırlar. Dikenlerine bakıp bakıp güçlü olduklarını sanırlar. Karşılık vermedim. O sırada başka bir hava çalıyordum. Şu vida diretirse diyordum bir çekiç vuruşuyla söküp atacağım. Küçük prens düşüncelerimi yeniden dağıttı. Yani sen diyorsun ki çiçekler yeter diye haykırdım. Hayır hayır, bir şey dediğim yok. Gelişi güzel söylemiştim demin. Görmüyor musun? Önemli işlerle uğraşıyorum. Duyduklarına inanamamış gibi yüzüme baktı. Önemli işler ha? Elimde çekiç, parmaklarım yağdan kapkara. Kendisinin bunca çirkin bulduğu bir nesnenin üstüne eğilmiş dururken yukarıdan aşağıya süzdü beni tıpkı büyükler gibi konuşuyorsun. Bu sözler beni biraz utandırmıştı. O ise acımadan sözünü tamamladı. Her şeyi birbirine karıştırıyorsun. Karma karışık ediyorsun. Gerçekten çok öfkelenmişti. Pırıl pırıl saçları rüzgarda uçuşuyordu. Bir gezegen görmüştüm. Kırmızı suratlı biri yaşıyordu orada. Bir kerecik olsun çiçek koklamamış. Hiç yıldız görmemiş. Hiç kimseyi sevmemiş. Sayıları toplamaktan başka bir şey yapmamış hayatında. Yine de bütün gün senin gibi önemli bir adamım ben. Ciddi bir adamım der dururdu. Gururundan yanına varılmazdı. Ama adam değil mantarın tekiydi. Neyin tekiydi? Mantarın. Küçük prensin öfkeden yüzünün rengi atmıştı. Çiçeklerin milyonlarca yıldır dikenleri var. Yine de milyonlarca yıldır koyunlar onları yer. Şimdi çiçeklerin bunca güçlüğe göğüs gerip hiçbir şey yaramayacak dikenleri neden büyüttüklerini anlamaya çalışmak önemli değil mi sence? Koyunlarla çiçekler arasındaki savaş önemli değil mi? Kızarık suratlı şişko bir bayın toplama işlemlerinden daha mı az önemli? Ya ben kendi gezegenimden başka hiçbir yerde yetişmeyen, eşine rastlanmadık bir çiçek tanıyorsam ve günün birinde ne yaptığını bilmeyen bir koyun onu bir lokmada yutuverirse, sence önemli değil mi bu? Kıpkırmızı kesilmişti. Sevdiğiniz çiçek milyonlarca yıldızdan yalnız birinde bile bulunsa yıldızlara bakmak mutluluğumuz için yeterlidir. Çiçeğim işte şunlardan birinde deriz kendi kendimize. Ama bir de koyunun çiçeği yediğini düşün. Bütün yıldızlar bir anda kararmış gibi gelir. Bu da önemli değil. Arkasını getiremedi. Hıçkırıklar boğazını tıkamıştı. Gece iniyordu. Aletleri attım elimden. Artık çekicin, vidanın, susuzluğun ya da ölümün ne önemi vardı ki? yıldızın birinde, bir gezegende, benim gezegenimde, dünyada avutulmak isteyen bir küçük prens vardı şimdi. Onu kollarıma aldım, salladım, dedim ki, sevdiğin çiçeğe bir şey olmayacak, bir tasma çizerim koyunun için, çiçeğin içinde bir çit çizerim. Sonra ne diyeceğimi kestiremiyordum, kendimi çok beceriksiz buluyordum. Ona nereden yaklaşılır, nasıl ulaşılır bilmiyordum. Ne kavranılmaz bir yer şu gözyaşı ülkesi.